Ben hazırım.
Sevda hayırdır? Bu ne kılık böyle? Başka kıyafetin yok muydu?
Ne var abi ya? kırk yılın başı İstanbul'da partiye gidiyorum. Bırak da istediğimi giyeyim.
Kapat bari şunu biraz, kapat.
Ya ne var ya? Hem yakışıklı, karizmatik, güçlü. İki erkekle beraber gideceğim. Merak etme, kimse bana asılamaz.
Yani.
Öyle değil mi Demir? Sen de bir şey desene.
Yani beni bu tip ailevi mevzulardan biraz uzakta tutarsanız ben hakikaten seviniyor olacağım bir şekilde.
Canım sonuçta beni orada yalnız bırakmazsın değil mi? Abim Ayşen'le, sen de benimle geliyorsun. Ha, senin için de uygun değilse elbisem değişeyim hemen.
Ay geç mi kaldım?
Yok yok, kalmadın hadi. Hadi. Ne kadar güzel olmuşsun.
Ha.
Oo, parti için falan. Oo.
Olmuş mu Yasemin? Ay niye sordum ki? Sen ne anlarsın böyle giyinmekten?
Yani ne demek istiyorsun sen kızım? Yani anlamazsın falan derken sen ha?
Aynaya bak görürsün.
Vay be, istemem yan cebime koya. <laughs>
Ne alakası var? Hadi Ayşen'cim geç kalıyoruz.
Tamam hadi. Haklısın, geç kalıyoruz. Geliyorum hemen.
Kızlar arkaya ne yapıyorsun arkaya?
Çocuklar bir durun bakayım, şöyle bir resminizi çekeyim. Ay maşallah maşallah. Çok yakıştınız çok. Allah kem gözlerden saklasın.
Buldumcuk, buldumcuk.
Elmas, çocukların fotoğraflarını attım sana. Aç aç bak hemen.
Bu doğum günüydü değil mi? Yani bu lavuğun arkadaşının doğum günü.
Hmm.
Kalabalık da olur.
Olur tabii.
Buse de gelir.
Gelir tabii. Buse kim ya?
Boş ver. Yürü. Yürü biz de gidiyoruz.
Yahu nereye? Davetli falan değiliz ki biz.
Yahu yürü. Sen tanımamışsın şu Ateş kardeşini. İstanbul'da herhangi bir düğün, parti, doğum günü, nişan yapılacaksa ben zaten davetliyim. Hadi gel.
Yürü aslanım.
Ay kopuyor millet. Hadi hadi eğlenceyi kaçırıyoruz.
Ayşen şu çantana koysana.
Ben koyarım.
Burası burası. Al abiciğim.
Lan ne kadar pahalı tuttu. Kiranın yüzde onunu buraya bıraktık resmen. Cehennemin dibinde yapsalarmış şu partiyi.
Yasemin, bırak şimdi fukara edebiyatını.
Ha?
Başka bir şey için buradayız.
Oğlum ben fakirim, ruhum fakir benim. Nasıl bırakayım?
Size bakın, ben geleceğim. Tamam.
Ne haber?
İyidir, senden haber?
Allah Allah, buraya da mı geldi bunlar ya?
İyiyiz, iyiyiz, yürü.
Kayıp. Sen nerelerdesin ya?
Ah be kardeşim, buradayım be.
Hadi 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 geçelim nereye geçelim.
Hadi o zaman. Hoş geldin.
Ha, hoş bulduk, ne haber?
Hoş bulduk abi, nasılsın?
İyidir. Selam, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ ol. Görüşürüz.
Ateşciğim, yine yakıyorsun. Nerelerdesin? Yokluğunda gözümüz yakışıklı hasret kaldı.
Abartıyorsun.
Ateş.
Aa, sen de mi buradaydın ya? Ne haber?
İyiyim canım, sen?
Ben de iyiyim.
Ee, kızlar ben artık kocamı rica edebilir miyim?
Abi o duyduklarımız gerçekten doğru muydu ya?
Hangisi?
Gerçekten evlendiniz mi?
Aa, Buse. Sen de mi buradasın ya? Hoş geldin.
Artık herkes kendine başka yakışıklı baksa iyi olur. Bunu ben kapattım.
Malum. Güzeller güzeli karım.
Hmm. Hadi hayatım gel gidip kendi arkadaşlarımıza selam verelim.
Tamam. Geliyoruz birazdan.
Hadi.
Selam.
Selam gençler.
Siz bizi mi takip ettiniz ya? Hayırdır?
Al işte. Bu çocukta da bu var. Hayır kardeşim, her şey seninle ilgili olmak zorunda mı? Bak görüyorsun, burada benim de arkadaşlarım var. Davet ettiler sağ olsunlar. Ben de güzel karımla beraber biraz eğlenmek için buraya geldim. Sana ne oluyor şimdi ben anlamadım.
Siz böyle çok iyi bir ekip olmuşsunuz ya. Biz sizi daha fazla bölmeyelim.
Vallahi maşallah. Şurada karaya baksana.
Efsane.
Biz şöyle geçelim.
Haydi.
İzninizle.
Neyse, ne içiyoruz?
Ne varsa işte, ne var?
Sen ne istiyorsun?
Ya gerçek aşksan?